Merhaba arkadaşlar, ben e, İstanbul Kayaşehir Büro Müdürü Aslı Buyuran. Bugün sizlere WELIVE şirketimize nasıl dahil olabilirsiniz ve kariyerlerinden bahsetmek istiyorum. E, WELIVE şirketimize e, dört tane kariyer vardır. yüzde on, yüzde yirmi bir, yüzde yirmi yedi ve yüzde otuz üç kariyeri diye. yüzde otuz üç kariyeri bizde direktör kariyeridir. E, yüzde on kariyeri demek aslında WELIVE şirketimize dahil olmak, alışveriş yapmak, sisteme dahil olmak, ürünleri tanımak ve kazanmaya başlamak demektir. Sisteme nasıl dahil olabilirsiniz? Online sistemde online alışveriş yaparak ürünlerinizi, evinizin en acil ihtiyaçlarını seçip, hediyeleri seçip bu şekilde ödeyip sisteme dahil olabiliyorsunuz. En acil ihtiyaç nedir? Ben size böyle bir örneklendirme yapmak istiyorum. Evimizin en acili bizim genel temizlik. Ne olabilir? Yağ kir olabilir. Ne alabiliriz başka? Çok amaçlı olabilir. Çok amaçlıdan ben çok memnunum. Bulaşık tableti olabilir. En acil ihtiyacımız evimizin dört tane e, ürünü var. En baş kalemde temizlik ürünleridir. Bulaşık tableti biliyorsunuz arkadaşlar, bitkisel olması çok önemli. Çok amaçlı lekelerimizi çok güzel çıkarıyor. Yağ, kir yağları çok güzel söküp atıyor. Genel temizlikte de evimizde bahar esintili bir hava yaşatıyoruz. dört yüz elli T L'ye bu paketi alıyorsunuz arkadaşlar. Peki bu paketi aldınız dört yüz elli T L'ye. Şirketimiz yeni üye ürün çeşitlerimizi göstermek istiyorum. Şirketimiz on günde bir ürün çeşidini, ürün hediyelerini değiştiriyor. E, stoktaki ürünlerden koyuyor arkadaşlar. Şu anda elma sirkeli e, banyo V C'miz var, keratin şampuanımız var, sıvı el sabunumuz var hediyelerde, vişne kremimiz, kolajenli yüz köpüğümüz var, çörek otu sabunumuz, bezimiz var. Ayrıca şu anda dört yüz elli T L'lik sipariş gir-, giren arkadaşlar, yeni sisteme dahil olanlar bu ürünlerden dört tane ürün seçebiliyor. Şirketimiz iki günlük bir kampanya yaptı. Şu an hediyelere sadece iki gün propolisli ağız spreyimiz ve aspir yağı gıda takviyemiz hediyelerde. yüz elli T L üzeri alışverişte propolisli sprey, ağız spreyini seçebiliyorsunuz. dört yüz elli T L üzeri, e, alışverişte de aspir yağı gıda takviyemizi seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar dört yüz elli T L'ye şöyle bir paket alıyorsunuz. Veyahut da şampuan, diş macunu, kozmetik grubundan güneş kremi vesaire seçebiliyorsunuz. Yani kendi evinizin en acil ihtiyaçlarından, ama en kalem ürünler, bitkisel ürünlere temizlikten, e, başlamanı gerektiğini düşündüğüm için ben böyle bir paket hazırladım sizlere. Bu da hediye gruplarımız. Buradan da dört tane seçip arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.